Hoş geldiniz sevgili örgü sever arkadaşlarım. Şimdi sizlere gizli artırma nasıl yapılır? Örgüdeki güzel artırma nasıl olur? Çok belli olmayan onu göstermek istiyorum. Bunun için ben biraz küçük bir parça ördüm. Burada size yardım etmek istiyorum. Ben haraşo örgü örüyordum bunu. Burada artırma yapmak istiyorum. İpi benden tarafa şişin ön yüzüne alıyoruz. Şiş altta, sol elimdeki şiş altta, ip üstte kalacak şekilde. Daha sonra sağ elimdeki şişle ipi tutup asılıp getiriyorum, bu kadar. Yani tekrarlayalım bunu birkaç kez. İp şişin üstünde, diğer şiş alttan giriyor, ipi tutup getiriyor vurarak. Evet, tekrar yapalım. İp şişin üstünde, alttan giriyorum, ipi tutup vurup getiriyorum. Bu kadar. Bunu birkaç sefer dener, denerseniz alışırsınız. Bir de şey vardır. E, el, elle yapılan artırma. Mantığı çok benziyor ama kesinlikle bizim bu şiş üstünde yaptığımız daha düzgün olur. O da şöyledir. Bilen de çok kişi vardır. Eli böyle ipi vuruyorum. Asılıp geliyorum. Burada bir tane ilmeğimiz artmış oldu. Başlama tekniği gibi. Çok benziyor ona. Başlama tekniği gibi. Şimdi örelim. Arttırmamız nasıl duracak? Aradaki farkı da görmüş olacaksınız. Bakın. Hiç asılmadan etmeden burada bir deliklik var. Görüyor musunuz? Bu elimle yaptığım arttırma. Şişle yaptığımız biraz daha sıkı olduğu için daha muntazam duruyor. Bakın, bu da şişle yaptım. Herhangi bir deliklik e, yok, açıklık yok. Evet, tekrar iki kez daha yapalım ve videoyu sonlandıralım. Şiş altta, ip üstte. Bu ip, bu şiş ipin altından çek, asıl gel. Tekrar yapalım. Bakın artırmaya denk geldik. Gayet muntazam duruyor. Şiş, şişin ip üstünde. Bu şiş alttan asıl gel. Evet, son kez yapıyoruz. İp şişin üstünde. Bu şişi alttan sokup asılıp geliyoruz. Bu kadar ve şöyle sıkılıyoruz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayalım. Beğeniyi bana çok görmeyin. Be, e, beğendiğiniz videolara lütfen beğeniye basınız. Sevgiyle kalın. İyi günler diliyorum.